Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Merve Görgöz. Bugün birlikte cilt bakımında doğru bildiğimiz bazı yanlışlardan bahsedeceğiz. Söylediğim şeyleri birçoğunuz mutlaka biliyorsunuzdur zaten. Çünkü bu dönemde, pandemi döneminde artık eve kapandığımız için biraz daha kendimize daha dikkatli bakmaya başladık. Hani daha yakından bakmaya başladık ve daha çok araştırmaya başladık cilt bakımıyla ilgili. O yüzden hepimiz daha çok şey biliyoruz aslında şu anda. Ama internette o kadar çok bilgi dolaşıyor ki böyle hangisi doğru, hangisi yanlış ayırt etmek artık çok zorlaşıyor. O yüzden ben doğru bildiğim birkaç konuyu sizinle paylaşmak istedim. Hem de bu sırada fiziki olarak da bir cilt bakımı yapmak da istiyorum. Bayağıdır yapmamıştık çünkü bu kanalda cilt bakımı. Güzel olacak bence. Böyle yüzümde de çok yoğun bir makyaj varken söyleyeceğim birkaç şey de var çünkü bununla ilgili, makyaj çıkarmakla ilgili. Bu şekilde başlamak istedim. Bu arada bu makyajın Reels'ı da Instagram'da izleyebilirsiniz. Öncelikle tabii ki makyajımızı temizlemekle başlamamız gerekiyor. Eğer makyaj varsa yüzümüzde az bile olsa mutlaka çok iyi bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Çünkü temizlemediğimizde gözeneklerimize dolacak. Genelde bu konuda yapılan şöyle bir yanlış var. Makyajı tek aşamada temizlemeye çalışmak ya da cildi tek aşamada temizlemeye çalışmak. Ama bunu basit olarak iki aşamada yapmamız gerekiyor diyebiliriz. Yüzümüzdeki makyajı vesaire çıkarmak için yağ bazlı bir temizleyici kullanacağız. Ben bunun yanında bir de aslında bunu kullandığım için çok fazla gerek yok ama iyice temizlemek için göz makyajımı vesaire bu şekilde bir miseler su kullanıyorum. Temizleyici yağ olarak da bunu kullanıyorum. Isana'nın bu ürünü kullanıyorum. Kısaca bir jellerden de bahsetmek istiyorum. Sonra hepsini uygulayacağız. Tabii ki cilt temizliğinde önemli konulardan biri yüz yıkama jelimizi iyi seçmek. Özellikle kuru ciltler için cilt tipimize göre seçmezsek yüzümüzü daha da kurutabiliyor. O yüzden şunları göstereceğim ilk önce. Mesela bu Missha'nın Deep Clean'i var bende. Bu Samet'inki, bu benimki. İkisinin farkı bu biraz daha yağlı ciltler için daha gözenek temizleme etkili bir ürün ve biraz da sebumu alan bir ürün. Bu da kuru ciltler için, daha normal ve kuru ciltler için diyebilirim. Daha köpük formunda yumuşak, hassas temizleyen bir ürün. Yine benim gibi hassas ve kuru ciltler için özellikle her cilt tipine uygun ama temizlemede o nemi sağlaması için bu ürünü çok seviyorum. Hyaluron uzmanı L'Oreal'den. Bunu kullanıyorum şu anda ve arada da bunu kullanıyorum diyebilirim. Kuru ve hassas ciltliyseniz benim gibi siz de bunlara deneyebilirsiniz. Diğer bir konuda yüz temizleme cihazı tabii ki. Eğer cildinizi cildinize uygun olmayan bir cihazı temizlerseniz böyle derinlemesine temizlemek yerine daha çok cildinize zarar verebilirsiniz, cildinizi çizebilirsiniz. O yüzden bu konu çok önemli. Piyasada şu anda çok fazla cihaz bulunuyor biliyorum ama biliyorsunuz ki bu işin piri gerçekten Foreo. Genelde bana ne farkı var, hani neden Foreo almalıyız diye soruyorsunuz. Hemen kısaca bahsetmek istiyorum bu konudan da. Öncelikle ilk neden antibakteriyel olması ve yumuşacık bir silikona sahip olması. Piyasadaki plastik ya da naylon kıllı ve neyden yapıldığını bilmediğiniz ürünler cildinizi daha çok çizebilir ve zarar verebilir. Ayrıca Foreo'nun ürünlerinde patentli T-Sonic titreşim teknolojisi var. Bu ne demek? Hemen onu da kısaca açıklayayım. Buradaki T harfi transdermal demek. Yani cildin alt katmanlarına iniyor, kirleri yüzeye çıkarıp o şekilde temizliyor. O zaman saçlarımı gözümün önünden aldım. Hadi böyle müzik eşliğinde çok güzel bir temizleme yapalım. Bence rahatlatır sizi de.
Gördüğünüz gibi şu anda cildim inanılmaz <laughs> derecede pürüzsüz hissettiriyor. Güzel bir şekilde makyajımızı temizledik. Derinlemesine hiçbir şey kalmadı. Bu çok önemli. Çünkü en ufak bir şey kaldığında maalesef ki o gözenekleri tıkıyor. Eğer kil maskesi ya da soyulan bir maske yapacaksanız şu anda yapmanız gereken aşamaya geldiniz. Güzelce her şeyi temizledikten sonra tonikten önce yapıyoruz maskelerimizi. Maskemizi yaptığımızı farz ediyorum. Bugün yapmayacağım. Çünkü ben dün maskemi yapmıştım. Tekrar tekrar yapmak istemiyorum. Bu arada maskeyi ne kadar zamanda bir yapıyoruz? En az 2 günde bir yapıyoruz. Yani her gün yapmıyoruz. Gün aşırı yapıyoruz. Benim için ideal olan, yani ben kendimde denedim ve ideal olan 4-5 günde bir, 3-4 günde bir diyebilirim. Maskenizi yaptıysanız maskemizi yaptık. Yapmadıysanız, maske gününüz değilse bu şekildeyiz. Geldik toniğe. Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de özellikle maske yaptıktan sonra cildin direkt o şekilde bırakılması. Direkt üzerine nemlendirici sürülmesi. Fakat böyle yaptığınızda maske kalıntıları ne yazık ki gözeneklerinizi dolduruyor. Bunu her seferinde storylerde söylüyorum çünkü çok çok önemli. Maske yapınca böyle cildiniz hafif kaşınır. İşte gece yatacaksanız kaşınmaya başlar, hep ellemek istersiniz vesaire. İşte bu gözeneklerde kaldığı için bunları da toniklerle temizleyeceğiz. Bu arada sadece maske yapıldığında mı? Hayır, tabii ki de değil. Özellikle benim kullandığım gibi böyle glikolik asitli tonikler kullanırsanız cildinizin o pürüzsüz, hani makyaj yapsın neden pul pul oluyor vesaire diyorsunuz ya. İşte orada cildinizde kalan ölü derilerden kaynaklanıyor bu. Bu tarz tonikler o ölü deriyi tamamen temizliyor, gözeneklerin içini temizliyor. Böyle mis gibi cildi <laughs> tonik reklamı gibi oldu. Cildinizi böyle mis gibi pırıl pırıl yapıyor. İki tane gösteriyorum ki ikisi de aslında benim için aynı. Bir de bunun The Ordinary olanı da var sanırım bunlardan. Bu yüksek fiyatlı Pixi olan, The Purist olan biraz daha düşük fiyatlı ama eskileri aşağı yukarı aynı. Bunu kullanalım, düşük fiyatlı olsun dedim. Bu adımdan sonra artık serum adımına geçiyoruz. Serum tonikten direkt sonra uygulanıyor. Bazen nemlendiriciden sonra uygulanıyor gibi düşünülebiliyor ama asla değil. Öncelikle birkaç tane sevdiğim serumu göstereyim. Şu an bu leke serumunu kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi lekelerim var. Onları gidermek için. Ve ikinci paketteyim. Hatta <laughs> diğer pakette bitti yanımda. İkinci paketine geçtim ve gayet memnunum bundan. Lekeleriniz varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Diğeri de yine hyaluronik asit. Bunu birlikte de kullanabilirsiniz bununla. Hyaluronik asit de cildi nemlendiriyor, dolgunlaştırıyor. O yüzden bunu da çok seviyorum. Bu şekilde peeling serumları da var. Buna daha böyle maske diyebiliriz aslında. Bu cildinizi, o ölü deriyi iyice atmanızı sağlıyor. Eğer çok fazla ölü deri biriktiyse cildinize böyle kimyasal peelingler yapabilirsiniz ama bunları yaparken çok dikkatli olmak gerekiyor ve 5-10 dakika arası cildin inceliğine göre tutmak gerekiyor. Bunu da önemli. O yüzden onu da söyleyeyim. Yine cilt tonunu eşitlemek için böyle C vitamini serumları kullanabilirsiniz. Bu da lekelerde etkili ürünler bunlar da. Böyle kimyasal peeling gibi biraz daha onun hafifi diyebilirim. Ama soyma etkisi olduğu için mutlaka üzerine güneş kremi kullanmak gerekiyor.
Diğer bir serum da yaşlanma karşıtı serum. Bu aslında yaşlanma belirtileri tam göstermeniz gerekmiyor bunu kullanmak için. Biraz daha 25'ten sonrası için uygun diyebilirim. Başlayabilirsiniz artık benim gibi. Şu anda 28 yaşındayım herhalde, değil mi? Korkuyorum. 29 mu? <laughs> Bilmiyorum. 28,5 sanırım tam olarak. Evet. Bu da uygulandığı anda böyle cildi aydınlatan çok güzel bir serum. Estee Lauder'ın zaten herkes biliyor, Advanced Night Repair. Ben doğal bir şey kullanmak istiyorum. Böyle maddeler kullanmak istemiyorum. %100 doğal olsun, bitkisel olsun diyorsanız da bu kuşburnu çekirdeği yağını önerebilirim. Cildi çok güzel nemlendiriyor. Asla yağlandırmıyor. Yağlı ciltler için uygun olabilir, o yüzden bir deneyin mutlaka. Ve cilt lekelerini geçiren bir serum bu da. Bunu özellikle ben Gua Sha'mla kullanıyorum. Gua Sha adımını yapacaksam bunu da uyguluyorum. Biraz önce gösterdiğim gibi maske konusu bayağı geniş. Gösterdiğim kil maskeleri var, işte kağıt maskeler var, soyulan maskeler var ve bir de böyle daha profesyonel etki alabileceğiniz maskeler var. Ama Foreo ufo akıllı maske cihazının farkıysa maske tecrübesini böyle bambaşka bir seviyeye çıkarması. Daha profesyonel bir etki alıyorsunuz diyebilirim. Çünkü led ışıklar, sıcak soğuk terapiler ve T-sonic titreşimler kullanıyor. UFO böyle evinizde profesyonele en yakın cilt bakımını sağlıyor. Hemen şöyle göstereyim kısaca. Bu led ışıkların cildiniz için çeşitli faydaları var. Kırmızı led ışık kolajen üretimini tetikliyor, yeşil led ışık cilt tonunu eşitliyor ve mavi led ışık da kan akışını hızlandırıyor ve bakterileri öldürüyor. Cildim şimdiden ışıl ışıl olduğu sırada nemlendirici var. Nemlendirici hakkında genelde şöyle düşünülüyor. Sadece kuru ve normal ciltlerin ihtiyacı var gibi. Ama asla böyle değil. Yağlı ciltlerin, karma ciltlerin, her cilt tipinin nemlendiriciye ihtiyacı var. Ama sadece kendi cilt tipinize uygun nemlendirici kullanmanız gerekiyor. Örneğin bu Shiseido'nun Vaso'su sadece ve sadece çok kuru ciltlerin kullanabileceği bir nemlendiriciyken Origins'in bu nemlendiricisi de daha çok yağlı ciltlerin kullanabileceği bir nemlendirici. Böyle her cilt tipinin kullanabileceği nemlendiriciler de var. L'Oreal'in Hyaluron uzmanı gibi. Bu hafif jel yapıda olduğu için özellikle jel yapıda olan nemlendiricilere bakabilirsiniz. Eğer cilt tipinizi bilmiyorsanız ya da emin değilseniz ya da zaman zaman değişiyorsa böyle daha çok jel yapıdaki nemlendiriciler her cilt tipine uyuyor. Bugün bunu kullanacağım.
Gözaltını nemlendirmek de çok önemli çünkü özellikle yine benim gibi kuru ciltler gözaltı pul pul olabiliyor. O yüzden yine böyle bir gözaltı nemlendiricisi kullanacağım. Çok küçük alıyoruz gözaltı nemlendiricilerini, çok yoğun çünkü. Ve minik minik uyguluyoruz. Eğer göz üstünüzde, göz kapağınızda pul pul dökülme varsa oraya da uygulayabilirsiniz elinizde kalanı. Göz kapağınız yağlıysa bunu yapmayın çünkü çok fazla burada yağ birikebilir. Sadece gözaltınızı uygulayabilirsiniz. Ve geldik cilt bakımının son adımına, güneş kremi. Aslında dermatologlar evdeyken bile, hatta güneş yokken bile güneş kremi sürmemizi öneriyor. Fakat ben <laughs> bu kadar fazla sürmüyorum diyebilirim. Yalnızca güneşe çıkacağım zaman kullanıyorum şimdi, yalan olmasın. Missha'nın bu 50 faktör olan ve çok hafif olan güneş sütünü kullanıyorum. Yani güneş suyu diyor hatta. <laughs> Bayağı hafif bir ürün. Çünkü ben de çok fazla yoğun güneş kremleri gerçekten feci akne yapıyor. Siz de bu durumu yaşıyorsanız böyle daha hafif ürünler kullanabilirsiniz. İşte güneş sütü, böyle su gibi yazan ürünler. Çünkü diğerleri çok fazla yağlı oluyor ve yağlı ürünler bana hiç iyi gelmiyor. Zaten hassas ciltliyim, hemen böyle akneye meyilli. Şu an artık güneş batıyor. <laughs> Akşam olmak üzere, bilmiyorum, belki videodan da fark ediliyordur. O yüzden güneş kremimi kullanmayacağım ama böyle bahsetmek istedim. Özellikle benim gibi glikolik asitler ya da bu şekilde leke serumları, kimyasal peelingler kullanıyorsanız mutlaka son adımda güneş kremiyle bitirmek gerekiyor, gündüzleri özellikle. Çünkü bu soyucu ürünler zaten güneşe karşı biraz daha hassaslaştırıyor cildi. Mutlaka gerekiyor güneş kremi. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu da çünkü doğru bilinen bir yanlış. Kuru ciltler akneye meyilli olmaz gibi düşünülüyor. Nedense sadece yağlı ciltler akne üretir gibi düşünülüyor. Ama hiç alakası yok. Akne çok farklı bir şey. Yağlı cilt çok farklı bir şey. Çok yağlı cildi olup aknesi hiç olmayan ya da hiç akneye meyilli olmayan ciltler de gördüm. Mesela Samet karma ciltli. Onun hiç böyle aknesi olduğunu görmedim, yani çok nadirdir. Bu cilt tipinden çok farklı bir şey akneye meyillilik. Onu da belirtmek istedim çünkü genelde bana senin cildin kuru, nasıl akne oluyor vesaire gibi soruluyor. Hiç alakası yok bununla. Şimdi akne demişken şöyle bir ürün de göstermeden geçemeyeceğim. Artık bunun yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz da ben yine söyleyeyim, hani sivilcelerimizi sıkmak falan asla yapmıyoruz değil mi böyle bir şey? Yani ben çok uzun zamandır, yıllardır yapmıyorum böyle bir şey. Hani çok artık böyle canıma tak etmesi lazım. Bir tane böyle hani uçlu olur ya. Aslında yapmamak gerekiyor ama çok nadir yaptığım olmuştur diyeyim. Onun yerine ne yapabiliriz? Onu göstereceğim size. Bu Mizon'un Bye Bye Pimple Patch'leri var. Bunlar böyle jel gibi küçük bantlar. Bunları alıyorsunuz. Aknenizin üzerine yapıştırıyorsunuz. Özellikle çok derinde ve içeride komedon olanlar değil de hani böyle uçta olanlara harika, birebir geliyor. Bunu yapıştırıyorsunuz ve ertesi gün akneniz <laughs> bunun içine çıkıyor. <laughs> Nasıl kötü anlattım.
<laughs> Rezalet. Neyse, aynen böyle oluyor. Gerçekten böyle oluyor. Ve bembeyaz görüyorsunuz o irini. Bunu kaldırıyorsunuz. Eğer tam geçmemişse bir tane daha yapıştırıyorsunuz. Yıkadıktan sonra, cilt bakımınızı yaptıktan sonra bir tane daha yapıştırıyorsunuz. Sonra geçene kadar bunu devam ettirebilirsiniz. Gerçekten ciddi anlamda bunun Missha olanını da kullanmıştım. Ama kesinlikle bu bir numara benim için şu anda. Daha iyisini kullanmadım. Daha iyisini kullanana kadar en iyisi bu diyebilirim. Benim için tabii ki. Daha iyisini bilenler de olabilir. Cilt bakımı bu kadar. Düzeltebileceğim, benim bildiğim yanlışlar da bu kadar. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bana destek olabilirsiniz. Ve kanalıma hala abone değilseniz tabii ki abone olarak bana destek olun. Bu arada istediğiniz video önerilerini de aşağı bırakabilirsiniz. Bu aralar makyaj hatalarını tekrar yapayım diyorum. Ne diyorsunuz bu konuda? Olumluysanız aşağı yazın bu konuyu da. Buraya kadar izleyen herkese de ayrıca teşekkür ederim. O zaman hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.